MeoGamingTR'den herkese merhabalar dostlar. Doom Eternal oynayacağız ama ondan önce bir tanıtım yapmamız gerekiyor. Öncelikle ayarlarına bakalım. Doom haliyle İngilizce bir oyun olduğu için menüleri çok detaylı. Bu menüdeki ayarları kısaca bir gösterelim. Böylelikle en azından ileride oyun oynayacak arkadaşlara bir destek bırakmış olalım. Oyun ekranına geldiğinizde, açılış yaptığınızda şöyle bir ekran karşılıyor sizi. Campaign, yani görevleri yapıldığınız. Battle modda da savaş modu var. Events olaylar, Customize'da kişiselleştirme var. Ekstralarda da ekstra olan bölümler mevcut. K tuşuna basarak ya da K tuşuna artık neyse, şu aşağıda gördüğünüz tuşta ayarlara giriyorsunuz. Ayarlarda oyun, UI yani arayüz, kontroller, video, ses, erişebilirlik ve Bethesda.net'in ayarları mevcut dostlar. İlk sekmeye bakalım, oyun ayarları kısmından. Gameplay'de oynanış ayarları mevcut. Şu ilk ayar Glory Kill Highlight var. Glory Kill Highlight dediği normalde karşınıza gelen canavarları bir iki ateş ettiğinizde böyle bir donmuş hale geliyor. Işık yanıyor onlarda. Mavi bir renge dönüyorlar veya kırmızı bir renge dönüyorlar. Oldukları yerde böyle donup kalıyorlar. Siz böyle durumda E tuşuna basarak bunların kafalarını eziyorsunuz. İkiye bölüyorsunuz. Böyle eğlenceli bir efekt. Bunu kapatabiliyormuşsunuz. Yani direkt oyun daha akıcı hale gelsin istiyorsanız bunu kapatabilirsiniz ama güzel. Yalnız mide bulandırıcı hale geliyor bir süre sonra. Tutorials dediği bunlar da tabii oyun içerisinde bize verilen bilgiler dostlar. Yani ipuçları verecek. Bunları açıp kapatabilirsiniz. İlk oyunda bunu açsanız iyi olur. In-game tips ise oyun içerisinde bize verilen ipuçları. Sentinel Armor dediği bir boss kavgası sırasında, aşağıda bakın açıklaması var. Bir boss kavgası sırasında yeteri kadar ölürseniz diyor, oyuncu Sentinel Armor dediği bir özellik var. Bu armor'ı açıp daha da güçlü hale gelebiliyormuş. Yalnızca bu özellik Ultra Nightmare ve Extra Life modunda geçerli olmuyormuş dostlar. Empowered Demons var. Bunlar da internet bağlantısı gerektiren bir özellikmiş. Campaigns yani görevleriniz sırasında güçlendirilmiş şeyler, düşmanlar ortaya çıkacakmış. Bu da bir sürpriz modu gibi bir şey. Photo mod dediğimiz oyuncunun güzel bir fotoğraf çekmesine sağlayan, görev boyunca sağlayan bir durummuş. Burada fotoğraf çekebiliyormuşuz. Menu background dediği menü arka planı. Bunu da internetteki bağlantınız varsa hesabınızda yenileri gelirse buraya ekleyebilirsiniz. Şu an bizdeki Hell on Earth, yani dünyada cehennem. Hemen oynanış ayarlarına weapon kısmına bakalım. Weapon'da auto switch weapon empty var. Yani bitmiş silahınızı otomatik olarak diğeriyle değiştiriyor. Güzel bir özellik, açık kalabilir. Auto switch weapon new. Bunda ise yeni aldığınız, yer yolda giderken, görev yaparken bulduğunuz yeni silahları hemen geçmenizi sağlıyor. Classic Weapon Pause var. Klasik Doom oyunlarındaki gibi silahınızı ekranın ortasına konuşlandıran bir sistem bu. Bunu açarsanız eski Doom oyunlarındaki gibi silahın ekranın ortasında görürsünüz. Normalde biraz yan tarafta duruyor. Bu bende kapalı, öyle oynayacağım. Weapon Bob, bu weapons have a subtle bob during movement. Silahlar hareket sırasında bir alt Sanırım zıplamaya sahip oluyor. Yani hareket ediyor sizle beraber. Onun seçeneği var. Açıp kapatabiliyorsunuz. Çok da önemli olduğunu düşünmüyorum bu ayarın. Tam detaylı olarak ne olduğunu bilmiyorum açıkçası. Erişilebilirlik ayarlarında da Environmental Screen Shake var. Burada ise oyun içerisinde olan olaylar var çevrenizde. Bu olaylardan size geri bildirim gelmesi için böyle bir ek bir geri bildirim için bir ekran bir sallanıyor, titriyor. Yani bir patlama, çatlama, bir işte büyük bir düşmanın veya bir şeytanın gelmesi gibi durumlarda oyununuz şöyle bir sallanıyor. Bu erişilebilirlik ayarı, yardım ayarı gibi düşünelim. Game ayarları bu kadardı. Hemen yan menüye geçelim. UI. Arayüz ayarlarımızda UI Color Profile var. Bu şurada gördüğünüz arayüzün rengini değiştiriyor. Bakın default derseniz varsayılan gelen böyle. Demon derseniz biraz daha morlu. Amber dediğimiz biraz da sarı rengi. Sentinel biraz daha güzel, hoş rengi var. UAC dediğimiz hafif kırmızı ama Exterminator dersek de daha kırmızı bir renk veriyor. Bu benim daha çok hoşuma gitti. Menu Confirmation Time var. Menünün onay süresi varmış. 0.7 saniye. Muhtemelen geçiş süresi var herhalde. Aynen. Onaylamak için bir tuşun kaç saniye basılacağını gösteriyor. Yani belli bir şeyleri onaylamak için kaç saniye basılı tutacağınızı gösteriyor. Çünkü onayladığınızda bazen doluyor ya, onun ayarı bu. Dediği ayarlarsa oyun içerisindeki görselimiz, yani ekranın sağında solunda bulunan ayarlar. HUD modu full veya crosshair halini yapabilir. Yalnızca crosshair kalsın veya full olsun HUD diyebiliyorsunuz. Bunun boyutunu small, medium, large olarak ayarlayabilirsiniz. HUD opacity dediği burada da bütün ekranınızın sağında solunda oyun sırasındaki ekranlarında şeffaflığını böyle %50'ye kadar düşürüp daha böyle hoş bir görüntü sağlayabilirsiniz. Ama %100'de kullandım ben, neredeyse görünmüyor bile. Gözünüze batmıyorlar bile. %100'e kalması sorun olmayacaktır. Crosshair Style'da nokta full bir crosshair'de kullanabiliyorsunuz. Burada silahlarınızın çarpan işaretleri var. Preset var, ön ayarlar. Bu ayarları Combat Notification, Exploration, All veya Custom diye. Şimdi ön ayarların tek tek seçebilir, ayrı bir şekilde yapabilir. Örneğin Combat'ta çatışmada nasıl olacağı, bildirimlerde nasıl olacağı, Exploration'da nasıl olacağını seçebiliyorsunuz. All dediğiniz zaman da tümünü aşağıda ayarlayabiliyorsunuz dostlar. Compass kısmında ise ekranınızın üstünde bir pusulanız oluyor ve pusulada hangi yöne gitmeniz gerektiği, göreve kaç metre kaldığı gibi bilgiler veriliyor. Bunun açık olması iyi olacaktır. Keycard Stock dediği ise ekranda görev sırasında bir sağdan soldan bulduğunuz kartlar var. Bu kartların üzerinizde hangileri olduğunu gösteriyor. Interaction Prompts dediği yakınlarda etkileşim kurulabilen bir nesne olduğunda ekranda bir oyunu kesip size bir bilgi veriyor. Interaction dediği, etkileşim dediği budur. Bununla durması iyi oluyor. Silahlarınızı düzeltirken falan işe yarar. Boss Health Bar'da normalde büyük boss savaşlarına girerseniz onların üzerinde bir can belirteci olan bir küçük bir çubuk olacaktır. O çubuğun açılması. Bu da iyi olur. Fark bulunsun. Çünkü göremeyebilirsiniz. Objective Markers dediği ise görevlerinizin işaretli olarak haritada gösterilmesi. Yön bulma açısından işinize yarayacaktır. Hemen yukarı çekelim şunu. Demonic Corruption Meter var. Burada da Demonic Corruption dediği bir görevi bitirmek için kaç tane daha bu çevredeki yaratıklardan, börtü böcekten, düşmandan, şeytandan ne kadarının kaldığını gösteren bir geri sayım. Çünkü belli görevi bitiresiye kadar bir sürü yaratık öldürmeniz gerekiyor ki yeni bir kısım açılsın, kapı açılsın. Blood Punch Gauge var. Gauge dediğimiz gösterge zaten.
Burada Blood Punch var. Yani bunun yüklenmesi, Blood Punch dediğimiz işte kanlı yumruk diye bir sistem var. Bunun yüklenmesini gösteren bir ölçüm cihazı. Bu yüklenince, güçlenince, dolunca tekrar onu kullanabiliyorsunuz gibi. Active Runes dediği ekran altında kullandığınız aktif rune'ları, yani taşları gösteriyor. Böyle yetenekler var. Bunları kullandığınızda o yetenek yanıp sönüyormuş. Bilginiz olsun. Dash kısmında da burada bir ek yan bölüm gösteriyor ekranda. Muhtemelen burada bir monitör ekranı gibi bir şey. Weapon Info silah bilgisini gösteriyor yine ekranınızın köşelerinde. Health Armor Info da yine aynı şekilde alt sağ köşede gösterilen bir şey ve ekipman bilgisi de yine aynı. Power Ups da bize güç verecek şeyleri de gösteriyor ekranda ve ekstra yaşam hakkınız varsa lives, extra life dediği onları gösteriyor burada. Canınız kaç tane kaldığını. Notifications bilgilendirme bölümlerinde ise merkezi bilgilendirmeler, Center Notifications açıp kapatabiliyorsunuz. Yanında gösterilen bilgilendirme, menü içindeki bilgilendirmeler, güncelleme bilgilendirmeleri, silahınızın yeniden doldurma sayıları gibi. Daha sonra hemen altında sağlık ve bu armor'ı giydiğiniz kıyafetin aldığınız durumlarda kaç tane aldığınızı gösteren bir gösterge. Doom level increase, bu lanetleme düzeyinin yükselmesi bunu gösteriyor. Mission Challenges'da görev zorluklarımız var. Speakers'da burada da konuşan kişinin isimlerini gösteriyor. Yani altyazıda konuşan kişinin isimlerini gösteriyor. Bu da güzel bir özellik. Accessibility kısmında erişebilirlik yine aynı şekilde bu alanda da renk körü modu var. Buraya tıklayıp renk körü modunu kendinize göre, bunların biliyorsunuz belli renkleri göremeyen arkadaşlar var. Bunların isimleri özel İngilizce. Protopanya işte, Tripanaponya gibi böyle şeyler var. Ben tam bilmiyorum bunları ama belli renkleri göremeyen arkadaşlar bunlar. Buna göre de renk körü modu ayarlayabiliyorsunuz HUD'da. Biz yine şunu Exterminator'ı alalım. Burası arayüz ayarlarıydı dostlar. Çok da öyle değiştirecek bir ayar yok görünürde. Oyunda da çok göz yormadı çünkü şeyler. Kontroller kısmında ilk başta mouse ve keyboard ayarlarımız var. Bu bilgisayarı kullanan dostlarımız için olacak. Aşağıda ise controller kullanan arkadaşlarımız için. Yani PlayStation'da oynayanlar veya Xbox'ta artık neredeyse onda oynayanlar veya controller'le oynayanlar için. Mouse keyboard'da önce bir mouse hassasiyet ölçeği var. Buradaki 3-0 4-0 diye gidiyor. Hemen altında yatay hassasiyet var, yani sağa sola gidişin hassasiyeti. Aynı şekilde dikey yukarı aşağı hassasiyeti var. Çok sağınıza solunuza dönmekte zorluk çekerseniz ve mouse alanınız küçükse bunları arttırabilir. Daha az harekette daha güzel çatışmalar keyifli yaşayabilirsiniz. Inward look'ta sağa sola ters bakıştır bu. Normalde sağa çekip sola gidip sola çekip sağa gitmesi gibi durumlar var. Şurada iki tane Slayer ve Demon'ların tuşlarını buradan ayarlıyorsunuz dostlar. Yani şu aşağıda değil bu tuşlar. Buraya tıkladığınızda Customize Slayer Key Bindings derseniz sizin oyuncunuzun kullandığı tuşların tamamını buradan değiştirebiliyorsunuz. Hemen burada neler var? Hızlı bir şekilde bakalım. İleri geri sağ sol WASD sabit. Zıplama space'te, çift zıplamadan hatta space space. Dash dediği left shift. Bu left shift'e basarsanız bir arayüzünüz çıkıyor dash kısmında. Combat ve movement var. Çatışmalarda kullandığımız şeyler normal. Mouse'umuzu sol tıkladığımızda ateş ediyoruz. Sağ tıkladığımızda ise silahımızın modları var. Yani bazı silahlarımız otomatik oluyor. İşte bomba atara geçiyor. Bunlar da Sağ tıkımız işe yarıyor. E tuşu çok kullanacağımız şey. Biraz önce göstermiştik. Glory kill demiştik. Glory kill neydi? Adamlara 1-2 vuracağız. Onlara vurduktan sonra duracaklar ve biz onlara eğer bir glory kill atacağız. Hemen buraya araya bir video ekleyeyim sizin için. Bu arada izleyin. Chainsaw, bunu da bir video olarak ekleyelim. Chainsaw'da bazen merminiz bittiğinde testerenizle adamları kesiyorsunuz. Orada mermi dolduruyor. Bu testere o işe yarıyor. Bilginiz olsun dostlar. Bazen C'yi kullanmanız gerekebiliyor. Kontrol tuşu var. Solda bulunan kontrol tuşumuzda L kontrolü, left kontrol. Bununla da bir oyunun birkaç bölüm ilerlediğinizde böyle 10-15 dakika kadar size bir küçük bir ekipman geliyor. Bu da bununla da el bombası atıyorsunuz. Yani bomba atarınız var küçük. Ona bastığınızda bazen düşmanlarınız uzaktakilere bomba atabiliyorsunuz. Flame Belch dedi, yine bunu da henüz kullanmadım ama bu da muhtemelen alev saçan bir yaratık. Bir cihazımız, bunu kullanabiliyoruz. Crucible'da bu da muhtemelen bunun anlamı da neydi? Kazanı gibi bir şey. Bu da ne işe yarıyor henüz bilmiyorum. Oyun ilerleyen dakika zamanlarında göreceğiz. Ama şu an hiçbir bilgim yok, emin olabilirsiniz. Silah değiştirme ayarlarına bakalım. Q ile silahımızı değiştirebiliyoruz. Veya normalde 5 Weapon Wheel'ı da basılı tutarsakmış. Onda da buradan silahımızı değiştirebiliriz. Silah modunu F ile değiştiriyoruz. Normal sol tıkla değiştiriyoruz zaten, o da vardı. Ekipmanımızı G ile değiştiriyoruz. Bu muhtemelen yanındaki kontrolle attığımız ekipmanlar. Bir önceki bir sonraki silah yuvarlağın aşağı yukarı tuşuyla hareket edebiliyoruz. Bir de shotgun seçip iki de cannon seçebiliyoruz. Plasma rifle'ımız 3 nolu tuşta, hemen üzerinde WASD'nin üstündeki tuşlar bunlar. Roket atarımız alırsak ileride bu oyunda 4 numara. 5'te super shotgun'ımız var. Balista 6 no'da. Chain gun dediği bu da herhalde yine zincir silahı neyse artık. Bu da 7 numarada. BF 9000'de bir silah. Bu da 8 numarada olacaktır dostlar. Misc dediği, miscellaneous dediği, yani diğer ayarlarda da tab'a bastığınızda dosya dediği bütün o bilgilerin olduğu yerler var. Mission Information görev bilgisinde boşluğun hemen solunda bulunan left alt tuşuyla, alt tuşuyla, soldaki alt tuşuyla yapıyoruz. Eğer arkadaşlarınız oynuyorsanız da B'de şu an push to talk mevcut dostlar. Demon Binding'de ise normal bizim dövüşçümüzün kullanmadığı başka özellikler var. Onlar da burada yazmış. İşte Loot Block, Lake of Fire, Flame Wall, ateş duvarı, ateş gölü, işte güç güncellemesi kullan gibi ayar var birkaç tane. Seçili olan summon dediği, yani başka şeyleri çağırmayı kullan falan diye böyle gösteriyor. Burada da diğer yeteneklerini kullanabiliyorsunuz. Bu tabi Demon'ı kullanırken muhtemelen. Bilginiz olsun. Kontroller kullananlar için burada bakın kontrolü etkinleştir, evet hayır var. Bunu kapatıp açabiliyorsunuz. Normal bir kolla oynuyorsanız. Bunun dikey yatay hassasiyetleri yine aynı şekilde bakış değiştirme. Yine burada detaylı ayarlar. Normal bizim yukarıda anlattığımız ayarlara benzer şekilde. Vibration açabiliyorsunuz, yani titreşim. Aim assist dediği bir yere odakladığınızda o şeyi takip ediyor sizi. Böylelikle daha rahat karşınızdaki düşmanları öldürüyorsunuz kolla oynarken. Bunun da desteği var. Bunu birden sıfır ayarına kadar düşürebilir. Bir yaparsanız kilitlendiği anda o hedefi onu öldürür. Target snapping ile loot smoothing bakışınızı biraz daha rahatlatıyor. Daha düzgün bakmanızı sağlıyor. Buradaki neymiş? Belli bir silah modunda zoom yaptığınız anda bu reticle'ınız sizin doğrudan ona kenetleniyormuş. Bu da target snapping dediği de bu işe yarıyor. Bunlar da kontroldeki ayarlardı dostlar, kısa kısa. Yine sorunuz olursa aşağıda yorumla belirtebilirsiniz. Video kısmına gelelim. Video kısmına ben belli testler yaptım. Şu anda mesela detay seviyesi olarak Belli seviyenin üstüne çıkamıyorum. Ben de mesela RTX 2060 var. Bakın 5200 zaten. Şu an VRAM yiyor. Bunun üstüne çıktığı anda bunun üstünü açamıyorum diyor zaten. Vazgeçiyor. Burada monitör seçebiliyorsunuz ilkinde. Aşağıda göstereceğim birazdan ne dediğimi. Aspect ratio zaten bu oranımız. Ekran oranı. Ekranınıza göre ayarlayabilirsiniz. Çözünürlük. Zaten kendimde bulunan çözünürlük bu. Daha yükseği yok benim ekranda. Vertical sync. Bunu triple buffering yapmışım. Bunu off yapabilirim. Buffering'le uğraşmak yerine off yaparsam daha biraz fazla FPS alırım diye düşünüyorum. Hiçbir şey değişmedi <laughs> RAM'de. Enable HDR var. HDR görüntüyü aktif ediyor. Ben bunu açtığımda apply dediğimde monitörümün bunu desteklemediğini söyledi oyun. O yüzden bu gördüğünüz gibi seçili olan monitör HDR desteklemiyor diyor. 1080p ekranımız olduğu için bunu açmamızın bir faydası yok. Field of View alan açısı bu. Bunu normalde biliyorsunuz alanınızı ne kadar önünüzde gördüğünüzü gösteren bir ayardır. Bunu 120 alırsanız ilk başta varsayılan 90'da galiba bu. 100 gibi bir ayar alırsanız iyi olur. Biraz daha geniş alan görün ama çok geniş bir alan göreceğim ben önümde giderken derseniz 120 daha alabilirsiniz dostlar. Motion Blur'u ben bilerek kapattım. Motion Blur olayı siz çatışırken sağdaki soldaki görüntülerin buğulanmasıdır. Ben bunu sevmiyorum. Daha net oynamayı daha çok hoşuma gidiyor. Drop Brightness düş, yani o lootların yerde mesela canlar var, mermiler var. Onların parlaklığı var burada. Bunu %50 %100 arası bir şey yapabilirsiniz. %100'de daha güzel oluyor. Gözünüze batıyor. Performance Metrics var. Metrics ölçek demek. Sen biliyorsunuz İngilizce'de ölçümleri gibi bir şey. Bunu açtığınızda, örneğin Ultra'da açtığınızda bunu apply derseniz gördüğünüz gibi burada ultra ayarlara göre cihazınızın kaç FPS verdiğini, oyunda ne olduğunu, işte detaylarına, sürücü detayına kadar GeForce'un. Buradaki Vulkan ayarı var, bakın bu yazılım ayarı olması lazım şeyin 3D'nin. Tam emin değilim. Hatırlıyorum bir ara ama unuttum onu da. CPU ve GPU'nun ortalaması, minimum maksimum değerleri gibi böyle ayarları burada görebiliyorsunuz. Bu da oyunu test yaparken güzel bir ayar. İlk yarım saatlik oynanış videomda da bunun hepsini açtım. 70-80 gibi detaylar aldık. Bayağı ultra'ya yakın bir ayarda. Çünkü ultra'nın üzerinde ben Nightmare'e çıkamıyorum örneğin ayarlarda. Böyle bir şeyim yok. Bunu neden bunların hepsine göre ayarlamış tek tek bu performans ölçeklerini, onu anlamadım. Ona bir bakmak lazım. Erişebilirlik ayarları yine burada var. Color Blind Rendering modda yine renk körlüğünüzün çeşidine göre buradan ayarlarsanız ona göre renderlıyor oyunu. Yani mavisini, siyahını, parlaklığını, her şeyini ayarlayabiliyorsunuz. Aşağıda ise bizim gelişmiş ayarlarımız var. Oyunu daha hızlı oynamak isterseniz kendiniz bunu yapabilirsiniz dostlar. Resolution Target FPS varmış. Bu neymiş? Mesela hedef FPS'miz bizim 144 olsun. Ona göre resolution'ı değiştir diyebiliyorsunuz. Bunu 60'ta tutarsanız 60 FPS'ye kadar istediğiniz çözünürlüğe hedefliyor. Şimdi detaylara bir bakalım. Genel kaliteyi buradan otomatik olarak hemen ayarlayıp hızlı bir şekilde takılabiliyorsunuz dostlar. Ne kadar RAM yedi? Bakın low dersem yaklaşık 3 GB RAM yiyor. Bu da demek oluyor ki 1550 gibi ekran kartları anca yetecek bu oyuna. Ucu ucuna diyeyim. Onlar çünkü 3 GB. 1550'ler yanlış hatırlamıyorsam. 1660 Ti'lerde sorun yok. Onlar 6 idi galiba. 1050'ler 4 olabilir. Onlar da rahat yetecektir. Medium'da 3.5 GB bir ekran kartı harcaması var. High'da 4 GB bir ekran kartını artık yiyor, bitiriyor.
Ultra'ya geldiğiniz anda 5 GB'ı buluyor. Yani bu demek oluyor ki bunu Nightmare modunda oynamak istiyorsanız, bakın ben Nightmare seçtim, 6250 geçti benim ayırdığım kısmı. Diyor ki bu yetersiz video memory'niz var. Seçili ayar için lütfen ayarı biraz daha kısın diyor. Şu an ben Ultra'da oynuyorum. Bunun bazı ayarlarını RAM'im yettiği sürece dostlar Nightmare moduna çıkarabilirim. Buna nasıl oluyor mesela? Texture Pool Size. Bu da nedir? Texture'ları ortamdaki o detaylar için küçük ayarları düzeltiyor sizin için çevredeki o dokuları. Mesela bunu yükseltirsek gördüğünüz gibi neredeyse bir tık yükseltsek yaklaşık 800 MB daha RAM yiyor. Biraz daha alçalttığımızda ise gördüğünüz gibi her tıkladığınızda bir seviye yükseğe 800 MB gibi yüksek bir RAM değeri yiyor. Demek ki bu da ekran kartımız düşükse bunu medium'da almak daha mantıklı olacaktır. Biz Ultra'da sabitledik. Yani 6 GB'a kadar sabitlersek güzel kalite alacağımızı düşünüyorum. Mesela Shadow çok önemli olmadığı için bunu biraz kısabiliriz. Reflections'lar kalabilir. Motion Blur'u mesela low yapalım. Motion Blur olmasın, çok istemiyoruz. Başka ne var? Directional Occlusion dediği yönelime göre bir şey oluyor. Sanırım ışık yönlenmesi gibi bir şey oluyor. Bunları mesela biraz kısabiliriz. Işık kalitesini biraz high gibi kesebiliriz. Parçacıklar kalsın yüksek kalitede. Decal dediği dekallerin kalitesini yükseltiyor. Bu decal dediği ne acaba? Bilmiyorum bunu. Su kalitesi, bu çok önemli değil. Volumetrics dediği hacimlerin o kalite ayarlarıymış. Ben bu da ultra'da kalsın. Texture filtering yine aynı şekilde dokuların. Geometrikte kalite, bu dediğim gibi bunu da biraz yükseltebiliriz dostlar. Chromatic aberration dediği de yani renklerin lens etkisi varmış. Bu renklerin böyle sağda solda parlamasının efekti. Sharpening var. Bu sert kenarlı köşeleri keskinleştirme. Film grain böyle taneli hale getiriyordu biliyorsunuz görüntüyü. Biraz daha böyle ne diyeyim eskileştiriyor görüntüyü. Bunu ben açmıyorum genelde. Resolution Scaling Model'ı dinamik yaparsanız ayara göre sizin çözünürlüğünüzü değiştiriyor. Bunu target FPS 100 mesela, Resolution Scale'i kendiniz statik yapıp ayarlayabilirsiniz. 100 yaparsanız tam çözünürlükte size görüntü vermeye çalışacaktır. Resolution Scale'de. Yani belirtilen miktarda bu çözünürlüğü değiştiriyor bizim için. Yani örneğin Resolution Scale'i 50 yaparsak 1080p'yi çözünürlüğü kısıp o şekilde bize sunuyor ki çok bilgisayar zorlanmasın diye. Bunu %100 yapıp ya dinamik yaparsak uygun bir bilgi verir. Bunun hedefi de mesela 60 FPS'ye sabitlesin derseniz o FPS'ye kadar kalitemizi veriyor. Onun altına düşmemeye çalışıyor. Ama ben bunu dersem ki bana 144 Hz monitörüm var, ona göre ver. Biraz daha çözünürlüğünü düşürmeye çalışacaktır. Buradaki hedefimizi ben ekran çözünürlüğüne göre ayarladım. Bu da alan derinliği, alan derinliğinde anti-aliasing alayı varmış, ayarı varmış bunun derinliğinin. Bu ikisini de biler istemiyorsanız kapatabilirsiniz veya sadece şu anti-aliasing kapatırsanız detay ayarlarını biraz kısabiliyorsunuz. Dediğimiz gibi RAM kullanımı yüksek bu oyunun. Bayağı güzel RAM yiyor. Yani Ultra Nightmare'de yaklaşık 7 GB yiyecek. Bu da ne demek? Ultra Nightmare oynamak istiyorsak en az bizde bir RTX 2070 ekran kartı olsa iyi olur diye düşünüyorum dostlar. Ultra modda RTX 2060'da oynanabiliyor. DirectX bizdeki o RTX'in seçeneği yoktu zannedersem burada. Aynen öyle bir seçenek henüz gelmemiş. Güncellemelerde gelir mi bilmiyorum. Hemen ses ayarlarına geçelim. Şeyde çok konuştuk.
Master Volume ana sesimiz. Buradan ayarladığımız bir ses ayarı. Hemen altında müzik var. Gördüğünüz gibi ben onu kapattım şey olmasın diye. Şurada yeni müziğimiz var. Bunu ben kapattım. Çok da sevdiğim bir şey değildir. Ses efektleri ve voice dediğimizin konuştuğumuzda Audio Mix Options'da burada headphone speaker'ın ayarını yapabiliyorsunuz. Slayer Pain Grunts. Şimdi bu Slayer'ınız, oyuncunuz acı çektiğinde ses çıkarsa mı çıkarmasın mı bunu açıp kapatabiliyorsunuz aynı şekilde. Karşı tarafta Battle modda da karşı tarafta birine vurduğunuzda nasıl bir ses çıksın onu buradan ayarlayabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Burada belli sesler var. Bunları açıp oynayabilirsiniz. Subtitles altyazılarda altyazılar açık. Altyazıda konuşan kişinin adını ilk satırda göstersin derken arka plan yapabiliyorsunuz. Kapatırsanız altyazıların bir arka planı olmayacak. Bunların da font size'larını büyük küçük orta boyu yapabiliyorsunuz. Voice chat'i de burada enable disable edebilirsiniz. Push to talk kullanmak istiyorsunuz açık. O zaman B tuşunu kullanmanız gerekecek. Voice chat volume'ü de buradan ayarlayabiliyorsunuz dostlar. Hemen burada da erişebilirlik ayarları var. Onlara da bir bakalım. Son olarak ve videomuzu sonlandıralım. Gameplay'de yine oynama modunda oyun içindeki ipuçları ki eğitim bilgileri, Sentinel'ın kıyafeti canı çok düştüğünde bu ilk menümüzde bu ayarları vardı biliyorsunuz. Bunları açıklamıştık. Colorblind UI mod bu da vardı ilk kısımda. Kontrollerde aim assist var. Aim desteği kontrolü kullanırken bize hedefleme desteği sağlıyor. Bunun gücünü ayarlayabiliyorduk ve hedefe odaklanmasını istiyorsak sniper gibi silah açtığımızda bunu kullanabiliyorduk dostlar. Bunlar zaten diğer ayarlarımızda mevcuttu. Bunlar da burada tekrar verilmiş. Hepsi bir arada verilmesi açısından, yoksa buradakilerin hepsinde bu accessibility ayarları yani erişilebilirlik ayarları mevcut. Yan kısımda ise Bethesda.net'teki sizin oturumunuzun ayarları var dostlar, bilginiz olsun. Burada da işte parti kısmında arkadaşlarınıza ekleyebildiğiniz ayarlar var. Dediğimiz gibi biz ayarları, görüntü ayarlarını kendimize göre ayarladık. Bunları belli şeye dönüştürüp yaptık. Campaign'e tıkladığınızda da burada Game slot diyorsunuz. Yeni bir oyun kaydedecekseniz de burayı seçiyorsunuz. Zorluk seviyeleri olarak I am too young to die. Ölmek için çok gencim var. Daha az saldırıda bulunuyorlar düşmanlarınız. Daha çok health armor var sağda solda. Hurt me plenty, bana epey zarar ver ayarı. Ultra violence, ultra şiddet. Nightmare, korku. Hemen altında Ultra Nightmare ve Extra Life mod var. Burada Extra Life'larınız biterse oyun bitiyor tamamen. Bu Extra Life modu bu. Yani olay bu. Bunlar böyle zorluk seviyeleri. Bunları istediğinizi seçebilirsiniz. I am too young to die seçerseniz keyifle oynayabiliyorsunuz oyunu. Sorunsuz bir şekilde dostlar, bilginiz olsun. Hemen bir kısaca açalım. Tulpar T7'nin v19.4'ün yani RTX 2060 bir laptopun ne kadar FPS verdiğini görelim. Press space to continue diyor. R'ye basıp tutarsak bunu geçebiliyoruz. Ben sizin için geçiyorum ki oyuna bir girelim bir. Hemen şöyle bir bakalım görüntüler nasıl. Şu an 140 FPS gibi bir şey var ama çözünürlüğü değiştirdi muhtemelen. Çünkü 144 FPS sabitle demiştik ayarlarda. O yüzden 140 FPS için oyunu kendince değiştiriyor.
I have located the I will mark it on.
Şimdi bu ayarı şöyle bir dakika tekrar kurcalayalım. Neredeydi o?
Scaling type. Şunu statik yapalım. %100 yapalım. Böyle diyelim yani FPS'ye odaklanmasın, kaliteye odaklansın. Ha. Şimdi artık 144 FPS'ye odaklanmıyor oyun. Benim ona verdiğim kalite ayarına odaklanıyor. Yani RAM'i neredeyse %100'e kadar kullanmaya çalışıyor. Ne oldu bu sefer de? 100'lü FPS'lere düştü oyun. Ama en azından kaliteden ödün vermeyeceğiz. Şu işte yanıp sönüyor dediğimiz kısımda bunu videomuza ekleyecektik. Burada zaten bize bakın bilgi veriyor. E'ye basarsanız diyor glory kill yaparsınız. Bir adamın işareti yanıp sönüyorsa diyor. Hemen gösterelim nasıl olduğunu. E'ye bastığınızda lambalanak böyle. Mesela bir kere vuruyorsunuz yanıp sönüyor. E'ye basıyorsunuz. Çeşitli hareketleri var. Kolunu bacağını koparıyor. Bazen üstüne atlarsanız kafasına basıyor, eziyor. Şöyle. Bu yanıp sönmedi. Bir yanıp sönmesi lazım. Burada malzemelerimiz var topladığımız. Oyun bu şekilde 110-120 FPS veriyor. Gayet yüksek ayar yaptık. Chainsaw'da C tuşunda mevcuttu. Onu da göstermiştik. Her aldığınız silahta burada size eğitimler veriliyor dostlar. Yani merminiz bittiğinde C ile böyle adamları ortadan ikiye bölüyorsunuz. Bu da sizin mermi doldurmanızı sağlıyor. Yani ne zaman merminiz biterse bu C'yi kullanabiliyorsunuz. Chainsaw dediğimiz şeyi adamları ortadan ikiye yarıyorsunuz ve şunlar çıkıyor. Bunlar da merminizi doldurmanızı sağlıyor dostlar. Görevlerimiz burada yukarıda gördüğünüz gibi gösteriliyor bize. Alt tuşuna basarak da parlıyorlar. Ne tarafa gideceğimizi bilmiyorsak oradan gidebiliyoruz. Oyunun ortamı hiç fena değil. Daha başarılı olabilirdi. Ben çünkü bazı şeylerde de böyle burada bakın double leap öğretiyor bize. Space iki kere bastığınızda çift zıplama var. Bunların hepsini size sırayla öğretiyor. Zırhlarınızı böyle alıp güçlendirebiliyorsunuz. Silahınızı böyle şuradan modlar ekliyorsunuz. Bakın şurada kullan dediğinizde. Şurada bakın özelliğimiz var. Basılı tuttuk ve artık silahımız sticky bomb dediği yapışkan bombalarını atacak. Nasıl olacak? Buradan aldık bu özelliği. Silahımıza ekledik. Bu modlar arasında mouse 1'e mouse 2 ile değiştirip modlar arasında geçiş yapabiliyoruz. Yani şöyle geçtik bakın. Basılı tuttuk. Şu. Gördüğünüz gibi patladı. Basılı tuttuk. Bombamızı gönderdik. Budur. Bunlar normalin bizim yan silahlarımız. Bakın böyle patlatsın burayı. Patlat ulan. Şu türde arkadaşlarımız var. Bu türde arkadaşlarımız var. Bunlara bir zıplama yapalım. Gördüğünüz gibi hemen şuna bir zıpla E'ye bas. Tepesinden kafasına bile basabiliyorsunuz. Böyle çok eğlenceli modlar var.
Gördüğünüz gibi mermimiz bittiğinde C'yi açıyor ve biz yeniden mermi dolduruyoruz ve işleme devam ediyoruz dostlar. Gördüğünüz gibi bitirici vuruşlarımızda, yani Glorious bilmem ne dediğimiz, bu da bir çeşidi. Bunlar çok detaylı ayarlar. Oyunu daha güzel hale getiriyor bunları kullanmak. Bu çift mouse iyi oldu. Sağa tıkla, solla ateş et. Çünkü uzaktan da çok yaratık geldiği oluyor. Gördüğünüz gibi çeşitli vuruş stilleri mevcut. Bunları kullanıp keyifli oyununuzu oynayabilirsiniz. Düz ateş etmekle uğraşmayın. Arada şunları da çok kullanın. Çünkü yaratık çok çevrede. Bol bol patlasınlar. Bu şekilde ilerliyoruz oyunda. Şu an 120 FPS gibi değerler alıyoruz. Böyle bakın, bir şeyler sallanıyorsa ekranda geri bildirim var. Bir şeyler oluyordur mutlaka. Eyvallah. <laughs> Çok keyifli bir oyun tabii ki. Daha zorlu seviyede oynayıp kendinizi biraz daha zorlamaya çalışırsanız daha iyi olur. Şuradaki arkadaşı dövelim. Bu da cehennem rahiplerinden biri. Benim işte ruhum hala koruma altında falan filan diyor. Al lan diyor. Bu da gösteriyor bir şeyi. Bunun herhalde becini koparıp hop kafasını mafasını koparıyoruz. Bunlardan her oyunda bölümde bir iki tane öldürüyoruz ki devam edelim. Düzelt. Tacını düzelt. Ha, eyvallah. Bunu öldürdük. Bu şekilde böyle yaratıkları toplaya toplaya gideceğiz oyunda. Ortamı güzel olmuş. Yani ambiyans dediğimiz şey gayet hoş gördüğünüz gibi. Hiç fena değil oyunda. Ama çok fazla sayıda mob var. Yani benzer yaratıklardan binlercesi var. Bu da haliyle bazen sıkıyor. Bunu eğlenceli hale getirmek için ava çıkın ve lambur lumbur dövüşün diyoruz.
The first Hell Priest has been terminated.
Şu görüntüyle oyunumuza ara verelim.
The demonic consumption of Earth has been reduced by 36.8%.
Burada bilgi veriyor işte. İki tane Hell Priest kalmış şu an. Yani cehennemden gelen rahiplerine. Onları yaparsak bunların dünyayı tüketme oranı biraz daha düşecekmiş. Şöyle devasa yaratıklarla da artık oyunun sonuna kadar karşılaşacağız diye düşünüyorum. Burada da gördüğünüz gibi görevimizin nereye kadar olduğu. Bir sonraki videomuzda oyun oynanış videosuna da devam edeceğiz dostlar. MeoGamingTR henüz abone olmadıysanız abone olmayı unutmayınız. Oyunu dilerseniz canlı yayında birlikte bitirebilir. Dilerseniz yarımşar saatlik videolar haline de oynayabiliriz. Tercihi size bırakıyorum. Yorumlarda belirtin. Ona biz uyacağız. Yeni yayınlarda ve videolarla görüşmek dileğiyle. Kendinize dikkat edin dostlar. Yeni çıkan Doom'un tüm ayarlarını Türkçe olarak anlattık dostlar ve kısa bir 10 dakikalık tanıtım oyunu oynadık. Diğer tanıtım videolarımızı solda bulunan listeden görebilirsiniz. Henüz abone olmadıysanız sağda bulunan tuşu kullanabilirsiniz.